Hey, hey, hey. Gel. Gelemediniz mi? He? Gelemediniz. Gel. Sen de gelemedin. Takıldın mı? Heh. Nerede anneniz? Alıp şuradan seke seke gelirdi. <clears throat> Ya ben e, geliyor diye düşünüyorum. Hani e, şey değil ya çok şükür. Hani ben sabah da geliyorum giderken, akşam da uğruyorum ama. Gel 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 gel. Gel, sen kimsin? Gel. Yeni misin? Gel. Gel gel, karnını doyurayım gel. Mama yiyelim. <clears throat> Tanımıyorum, ilk defa görüyorum. Gel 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 gel. Şuradaki tatlılığa bak hele. Sen kimsin? Gel. Gel gel. Çekinme gel. Giriş. <laughs> Gel lan gel. Ne yapıyorsun? He? Ben seni hiç görmedim daha önce. Hı? Yere mi bıraktılar seni? Hı? Hadi gel karnını doyur. <clears throat> Doyur doyur. Çekinme, onlar yabancı değil. Çekinme. Hı? Hı. Hı. <laughs> Gel. Aç mı karnın?
Gel. Sularına bakalım. Gel gel. <laughs> Var suları da. Hemen tazeleyelim. <laughs>